Filiz Hanım uyandı mı? Nasıl?
Uyuyor. Dün gece bizi çok korkuttu. Umarım yakında toparlar.
Pek kolay olmayacak galiba.
Feride abla babamı da boya ne olur.
Olur mu canım? Babaların yüzü boyanmaz.
Baba lütfen sen de benim gibi ol.
Çok mu istiyorsun?
Hı hı.
Peki. Madem bu kadar çok istiyorsun.
Emin misiniz Ömer Bey?
Bu boyalar sonra çıkıyor değil mi?
Yıkayınca çıkıyor.
O halde başlayalım. Buyurun Feride Hanım.
Burnuna da sür.
Ne oluyor burada? Oğlum bu ne hal?
Feride abla babaannemi de boya.
Olmaz Elif'cim.
Neden, onda zaten boya var diye mi?
Kardeşin yan odada uyuyor. Koskoca şirket patronunun haline bak Allah aşkına. Çocukla çocuk olunur mu oğlum?
Olunur anne. Olunur.
Elif kahvaltıya böyle mi oturacak Feride Hanım?
Tabii ki hayır. Önce temizleneceğiz değil mi Elif?
Hayır.
Hayır.
Hemen bu yüz temizlenecek küçük hanım.
Filiz Hanım'ın kahvaltısı hazır efendim.
Tamam Zeynep.
Gel buraya kız, gel buraya. <laughs> Öpücük. Bir de buraya. <laughs> Oh.
Uyandın mı kızım? Bak sana çok güzel kahvaltı hazırlattım.
Aç değilim anne.
Lütfen kızım.
Midem bulanıyor.
Dün partide çok içtin. Keşke sana engel olsaydım. Sonra yersin. Bugün evde kalıp dinlen bari.
Olmaz. Bugün çok işim var. İnşaatın proje müdürü istifa etti. Yeni birini bulmamız lazım. Hem evde oturmak daha kötü.
İyi, işe git o zaman. Hiç olmazsa kafan dağılır. Güzel kızım. Şu adamı düşünme artık.
Sütümüzü de bitirelim. Aferin sana. Şimdi de bıyıklarımızı silelim.
Benim de babam gibi bıyıklarım oldu değil mi?
<laughs> Buyurun Hüseyin Efendi.
Sağ olun efendim.
Bu da senin maaşın Zeynep.
Teşekkür ederim.
Feride Hanım, bu da sizin paranız.
Acelesi yoktu.
Emeğinizin karşılığı, hak ettiniz.
Teşekkürler.
Bugün izin gününüz. İstediğiniz yere gitmekte serbestsiniz.
Sağ olun.
Kiminiz kimseniz de yok. Nereye gitmeyi düşünüyorsunuz? Sokaklarda yine başınıza bir iş gelmesin.
Müjgan ablalara giderim herhalde. Benim de ailem onlar artık.
Aa, anneanneme mi gideceksin? Ben de geleyim ne olur.
Olmaz Elifçim. Feride ablam bütün hafta seninle uğraşıp yoruluyor. Şimdi biraz işe ara verip dinlenmesi lazım.
Yorgun değilim. Birlikte gidebiliriz. Hem ben Elif'le ilgilenmeyi iş olarak görmüyorum ki.
Elif Feride Hanım gibi bir dadısı olduğu için çok şanslı.
Baba ben de Feride ablamla gideceğim.
Nereye kızım?
Feride Hanım'la birlikte Gazi Mahallesi'ne gitmek istiyor.
Peki prenses. Ben sizi bırakırım. Oradan da şirkete geçerim.
Canım babacığım.
O zaman gidip hazırlanalım mı?
Tamam. Hadi.
Afiyet olsun.
Mersi. Ömer'cim keşke gitmesen şirkete. Seni vuran adam hapisten kaçtı. Ya tekrar denerse?
Korkarak yaşayamam anne. Hem beni vurmak isteyen gelip burada da vurur.
Hı hı.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.